Tak diye eleştiriyoruz. Bakın ben şu an şöyle söyleyeyim. Abi o kadar çok şey biliyoruz ki belki. Ama neyi var abi biliyor musun? Konuşmayın. Yani bizde şöyle bir şey var yani. Anlatmayacaksın. Onu söylemeyeceksin. Ben sana bilgi veriyorum, paylaşmayacaksın. Ve bugün Caner Bey'in mesela bir haftadır
Abi şimdi benim eleştirdiğim nokta nedir biliyorsun? Ben sana şeyi göstereyim, sen söyle yani. Ben bir şey demiyorum. Ya da çok fazla ses de dinletmek istemiyorum. O şey, ya çay <laughs> tabii çaysız olmaz.
Çay alalım mı bir tane? Bir tane çay alalım mı çay?
Vallahi unuttum çayı.
Hadi gidelim çay alalım. Boş ver abi. 3 günlük dünya. Hiç kimse için kalp kırmaya değmez.
Abi biz boş veririz.
Yemin ediyorum.
Mesele kalp kırmak değil. Mesele bu sorunda işte doğruya ulaşmak. Ya şimdi biz niye Tuğyan'ı konuşanı, Tuğyan'ı eleştireni alıp avukat Merve'ye atalım? Akşamki yayını izledin mi?
İzledim.
Yani sence normal bir şey miydi o?
Ya bana da küfür. Ya abi bana da bir ton şey söylüyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Şimdi ben de ama ne diyorum biliyor musun? Ya diyorum 3 gün.
Şimdi yanlış bir şey olduğunda, yanlış bir şey yapıldığında eleştirmeyelim mi yani?
Bak bu YouTube'da abi bak.
Demeyelim ya bu yanlıştır, niye böyle yapıyorsunuz demeyelim mi yani? Yanlış görüyorsak, yanlış olduğuna inanıyorsak.
Abi bak şimdi şöyle bir. Haklısın bak Mehmet abi, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi şunu söyleyeyim. Bak bu kanalda YouTube gibi bu tür yayınları yapan kanalda en büyük örnek Vatandaş Erdal'dır değil mi?
Evet.
Bağırıyordu, gülüyordu, ona kızıyorduk. Yeri geliyordu onun fikirlerini beğeniyorduk. Ne oldu abi? Toprak oldu. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Ölüm var. Kimse bak bugün Pınar BK mesela aram hiç iyi değildi. Ve sürekli bir şey yaptığım zaman diyordu ki ya öyle değil. Ben de ona kızıyordum, bağırıyordum. Ama Pınar BK'ya bir tane rahatsız dedi diye Merve Uçanok dedik ki Pınar BK yalnız değil. Hayırdır ya? Burada biz abi bak bizim bu YouTube'cular, işte yayıncılar, destekçilerimiz, izleyenlerimiz abi hep birlikte bir bütün olup kötülerle savaşmamız lazım. Kötülerle mücadele etmemiz lazım. Bütün olayların üstü kapanıyor Mehmet abi. Birbirimizin açığını ararsak, birbirimize kusur bulursak, birbirimize hakaret edersek. Ya ben şimdi Caner abi, şimdi biri Caner abiye bir şey söylediği zaman aslan olmamız lazım. Ferdi abiye bir şey söylediği zaman aslan gibi kesilmemiz lazım. Keza aynı şey senin için de geçerli abi. Mustafa Kılıç için de, Aysun Mola için de. Ya insanlar zaten abi şu chat'tekiler tetikte bekliyor ya. Ama Mehmet bir işte gaf versin. Mehmet bir yanlış bir şey söylesin, onu tutup çekelim. Caner bir hata yapsın. Ferdi orada bir gitsin bir şey yapsın. Ama abi biz cinayeti konuşuyorduk. Ne oldu kişileştirdik bunları? O yüzden kırılma. Caner abi de öyle asar bir şey.
Abi şimdi bu neye benziyor biliyorsun? Hani empati kurmak gerekiyor her zaman. Empati kurmayan insan zaten kimseyi anlayamaz. Şimdi ben empati kuruyorum. Narin davasında biliyorsun 20 gün köyden çıkmadım. Sabahtan akşama kadar 40 derece güneşin altında köydeydim. Orada işte çok detaya inmeyeyim de. Şimdi dava sürecinde bazı avukatlar çıktı. Şimdi öyle bir şey oldu ki tüm avukatları değil, bazı avukatları böyle çok böyle holigan gibi bizimle uğraştılar. Böyle laf söyledi. Aynen Merve nasıl çıkıyor yayında millete bağırıyor. Millete böyle çirkef gibi sözler söylüyor. Buna benzer böyle saygısız birkaç avukat vardı. Hatta bir avukat vardı özellikle. Şimdi onu da Merve'ye benzetiyorum ben. Şimdi benim kalkıp Güranlara bir şey söyleyen kimse görüntüsünü kaydedeyim, Avon'a göndereyim demem ne kadar garip bir şey olur. Ne kadar dehşet bir şey olur ya. İnanabiliyorsun. Ben empati kurarken bana saçma geliyor. <laughs> Ya inanamıyorum ya.
Ya Narin Güran dedi.
Öyle bir şey olur.
Narin Güran dedin aklıma geldi abi. Onur Akdağ'ı arıyorum. Diyorum ki gece seni TikTok'ta konuşuyorlar. Sen ciğer yemişsin. Yok öyle bir şey diyor. Beni savunduğun için teşekkür ederim diyor. Sabah oluyor abi. Gidiyorum. Yine konuşuyorlar. Bu kez diyorum ki arkadaşlar Onur Bey'le konuştum. Onur Bey sizinle ciğer yememiş. Onur Bey yalan söylüyor diyorum. Abi arıyorum. Yüzleştiriyorum. Sesi dışarı veriyorum. Bu kez Onur Bey yüzüme kapatıyor diyor. Sen hakkında suç duyurusunda bulunacaksın. Sesimi dışarı verdin. Yani abi hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hiçbir şey gösterildiği gibi değil.
Ben ona bey demiyorum. Ben ona bey demiyorum. Ben ona Onur da demiyorum. Çünkü ben o kelimeyi ona yakıştırmıyorum.
Abi bu hayattaki en güzel şey edep. Yani edebimizi kaybettikten sonra adabımızı uslup ya. Ben onun aslında kişiliğine, karakterine değil. Ben onun avukat kimliğine. Hani burada mesela çok hukukta bu böyle abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? Sen de beyefendisin abi.
Vallahi hukukta bu böyle değil. Bak Mahir Akbilek var. O da avukat. O da Güranların avukatı. Telefonu da var bende. Vallahi çok güzel sohbeti de var. İşini de çok iyi yapıyor. Uslubu da edebi de biliyor. Her şeyi biliyor. O da Güranların avukatı ama bir şey olduğunda arayıp onunla konuşabiliyorum. Anlaşabiliyorum. Ama diğeri öyle değil. Diğeri böyle sanki ailenin şeyi gibi, damadı gibi davranıyor. Devamlı bizim çayımıza bile dalga geçiyor. Çayımızla bile dalga geçiyordu.
Geçsinler abi boş ver.
<laughs> Yani troll ordularıyla şey yapıyordu.
Hani
Millete saldırıyor. Soru soruyoruz, hakaret ediyor. Laf söylüyor. Şimdi bu da böyle yani. Şimdi ben kalkıp bunun gibi avukatlara şey yapabilir miyim Narin davasında? Diyebilir miyim ya böyle bilgileri ona göndereyim? Ya bu zaten biz bir davayı konuşuyorsak sadece gazeteciyiz, tamam eyvallah gazeteciyiz de ama aynı zamanda vicdanımızla da hareket ediyoruz.
şimdi
Duygularımızla da hareket ediyoruz. Yani vicdanı bir kenara bırakmıyoruz ki.
şöyle söyleyeyim. Mehmet abi. Haklısın.
Tabii ki taraf olacağız.
Vallahi
Tabii ki Narin'in tarafını tutacağız, Güllü'nün tarafını tutacağız, Rojin'in tarafını tutacağız. Mesela Rojin diyor, mesela beni tanımıyor, bilmiyor. Diyor Van'a gitseydin. Van'a gittim. Nizamettin'e Kabaiş'in evine de 2 defa gittim. Tanımadığı için, tanısa belki öyle demez. Yani yaptık, her şeyi yaptık zamanında.
Şimdi de size o zaman herkes anlatayım. Chat'i okuyorsun abi. Chat'te bir takım tutar gibi Fenerbahçe, Galata. Ya burada cinayet konuşuyoruz arkadaşlar. Kişilik ve karakterin ne önemi var? Bugün Seyhan Soylu ile Ferdi Aydın kötü oluyor. Gidiyoruz Seyhan Soylu'ya saldırıyoruz. Ertesi gün Ferdi Aydın Seyhan Soylu'ya abla diyor. Ondan sonra biz oğlum şimdi bugün bakıyorsun o adaletinden tut işte Tahir Kılıcı'na kadar herkese.
Gerçekten yani.
Oradaki sabaha kadar Ferdi Aydın'la dalga geçiyorlar. Çıkıyorsun onlara diyorsun ki ya Ferdi Aydın'a bir şey demeye hakkınız yok. Ferdi Aydın ertesi gün onların yayınına gidiyor. Herkese canım cicim diyor. Ya şunu söyleyeceğim abi size. Bizim burada bakın abi bakın.
Haklısın o konuda.
Bizim burada ben bugün bakıyorum böyle ya kime kızdıysam, kime kötü olduysam. Ertesi gün bakıyorum herkes gülüyor. Ben burada saf dışı kalıyorum. Kendi kendime düşünüyorum ya diyorum ki senin iyilikten başka Ne yapmışsın insanlara? Bugün Celal abiyi savunuyorum. Celal abi ertesi gün gidiyor. O savunduğum yayına gidiyor. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum abi. Birilerinin birilerine savunmaya gerek yok. Ben sadece şu şeydeyim. Hiç kimse kimseyle kötü olmasın. Herkes emeğe saygı duysun. Bugün ben senin yayına bak. Sen yayın açıyorsun abi. Hiç izlemesen bile gelip beğeni atıp gidiyorum hemen. Bu böyle abi. Ben senin yükselmeni isterim. Senin kazanmanı isterim. Senin daha çok kitleye hitap etmeni isterim. Yani ben her zaman şeyden yanayım yani. Kavga gürültü olmasın. Abi Tuğyan'la Çiğdem birbirine girsin ya. Tuğyan'la Tuğberk girsin birbirine. Siz burada gerçekten yayın yapan insanlarsınız.
Abi bak millet affedersiniz haşa salak değil. Millet aptal değil. Cahil değil. Artık bugün öyle bir zamandayız. 10 yaşındaki çocuk benden senden akıllı olmuş. Her şeyi biliyor, dünyasını biliyor. Şimdi millet de saf değil, biliyor. Şimdi mesajları yansıtamıyorum yani. Öyle çok hızlı geçiyor. Öyle şeyler yazıyorlar ki ben bile fark etmemişim bana söylediği için bazı şeyler. Ben bile fark etmemişim yani. O derece. Millet görüyor bak kardeşim onun yayınında da öyle. Ya bak yanlış diyorlar. Yanlışsa yanlıştır yani. O kadar insan, milyonlarca insan bak bu taraftaysa demiyorum çoğunluk her zaman haklıdır. Çoğunluk bazen haksız da olabilir. Ama şimdi ortada bir ölüm var. Milletin vicdanı sızlamış. Millet bu konuda doğru tarafta. Narin'de de aynı şekildeydi. Bu olayda da öyle. Şimdi bu kadar bilgiyi, veriyi görmezden mi geleceğiz? O kadar tanık var, mesajlar ortada. Görmezden mi geleceğiz onları? Bu arada Ali sanki dondu mu?
Yok yok tamam. Chat'i okuyorum da.
<laughs>
Abi benim yayınım başladı. Benim yayınım başladı.
Atatürk gibi, Atatürk gibi ne var?
Şöyle söyleyeyim. Abi siz herkes kavga etsin. Boş verin. Tüyem de buradan gülsün. Çiğdem de oradan gülsün ama fazla kavga etmeye zaten gerek kalmadı abi. Bugün şöyle söyleyeyim sana. Bugün büyük bir gün. En yakınları gidip bugün ifade verecekler. Bize söylemeyin diyenler çıkıyor programda isim veriyorlar. O yüzden kimse kimseden kötü olmasına gerek yok. Biz hepimiz Güllücüyüz. Güllü ablanın faillerinin peşindeyiz. Bugün 6 kişiler. Tuğyan, Sultan, Çiğdem, ondan sonra Enis, ondan sonra Gökhan. Bir kişi kaldı. Tuğberk. Biz buradayız mesela abi şunu söyleyeyim. Biz bunları konuşmamız lazım. Çünkü o 6 kişinin ismi geçiyor. Ben seni konuşamam. Ben Caner'i konuşamam. Ben Ferdi'yi konuşamam. Ferdi abinin desteğini konuşurum. Senin verdiğin emeği konuşurum. Ben böyle bakıyorum olaya. Ben kimse dövüşsün, kimse kavga etsin istemiyorum. İnşallah tatlıya bağlarsınız diyorum. Sen de yani kin tutan bir insan değilsin.
Benim bir meselem yok. Yanlış anlaşılmasın. Benim Caner'le o bir meselem yok. Kişisel bir meselem yok. Sadece bu konuda ben bir şeye inanıyorum. Güllü'nün ölümünün kaza olmadığına inanıyorum. Ve bu olayın arkasında bunların olduğuna inanıyorum.
Hepimiz öyle.
Sen de inanıyorsun.
Bunlar abi yataktan mı şüpheleneceğiz?
İşte birileri çıkıp yayın açtığında, tuğyancılık yaptığında ben ister istemez onları eleştirmek ihtiyacı duyuyorum. Ben şimdi onları eleştirmesem o zaman ben ne anlatacağım? Elbette ki onları eleştireceğim. Onları konuşacağım.
Yani benim yoksa kişisel olarak hiçbir meselem yok ki. Ha bir küçük mesele var, onu da söyledim. Vallahi hiç içime atan biri değilim, kin yapan biri değilim. Söylerim, her yayında da söylüyordum yani, basit bir şeydi ama ben böyle basit şeyleri de böyle açıktan söylüyorum yani.
Değil.
Ta ki o anlayana kadar. Anladıktan sonra bitti, kin yapmam yani. O yayınımda ayıp oldu, bitti.
Sen yapmıyorsun.
O söyledim, içim rahat etti ama içimde kin yapmam yani. O ayrı bir şey. Ama bu meseleyle konuşmak zorundayız yani. Şimdi onu konuşmayayım, bunu konuşmayayım, şunu konuşmayayım, ne yapayım yani? Şimdi hani ben Caner Bey'i dinlesem o zaman ben Güllü olayını konuşmamam lazım. Ben Diyarbakır'dayım, Diyarbakır'daki olayı konuşayım. Sen İstanbul'dasın, İstanbul'daki olayı konuş. Abi o zaman sen Ali, <laughs> sen niye Narin'i konuştun? Sen İstanbul'dasın, niye Narin'i konuştun? Öyle mi diyelim yani? <laughs> Ya öyle olur mu? Bu mantık olur mu? Ya yeri gelir Suriye'de, yeri gelir Afrika'da, yeri gelir Amerika'da olan bir olayı da konuşabilirsin. Bir mağduriyeti ya da bir dramı da konuşabilirsin. Hani dünya artık küresel bir köy gibi. Herkes her şeyi görebiliyor, yaşayabiliyor, anlayabiliyor, kavrayabiliyor. Hatta hissedebiliyor. Şimdi böyle bir ortamda ben niye İstanbul'daki şeyi yaşamayayım, görmeyeyim, sahip çıkmayayım? Çok uzak değil ki İstanbul, uçakla bir saat. Buradan Diyarbakır'ın bir ilçesine Van'a gittim 7 saat. Van bana daha uzak.
Sen görsel mörsel iste, sen hiç zahmet etme.
Van da daha uzak.
Görsel mörsel istersen beni gönder, ben gider atarım sana ya.
Van bana daha uzak, sana daha yakın. Sen uçakla gelebilirsin ama ben buradan uçakla gidemiyorum.
Tabii.
7 saat otobüsle gittik. Ama İstanbul daha yakın.
Değil mi?
<laughs> Sen İstanbul'a gitsen, hatta bizim gerçekten gazetecilikte de mesela Van'da çığ oluyor, bir olay falan oluyor.
Ciddi, ciddi söylüyorum bak Mehmet abi.
Merkezden direkt uçakla gönderiyorlar. Niye? 5 saat 6 saat yol. Buradan gitmek daha uzak yani, mesafeleri anlamak lazım bir kere.
Ciddi söylüyorum bak abi. Şimdi İstanbul'da, işte Kocaeli'nde, işte Ordu, Yalova'da, Bursa'da bir şey dikkatini çeker işlediğin bir konuda dersin ki ya Ali git şuradan bir hani gidersen eğer yolun düşerse oradan bir görsel çek bana at. Ben yaparım abi. Sıkıntı yok yani. Hiç gelip buradan bir uçak vermene bile gerek yok. Diyarbakır'dan da bir şey olursa ben senden rica ederim. Abi biz birbirimize yardım ettiğimiz sürece biz
Abi yapıyordum. İnan anlatmadım. Anlatmadım Narin davasında. Yani belki biraz abartı olacak ama tüm Türkiye'deki yayınları ben besliyordum abi. Ben atıyordum. Kimse atmıyordu. Gazetecilerin işi gücü yok. Bilgi mi atacak? Ben atıyordum abi. Çok bilinen insanlara bilgi gönderiyordum. Ha. Show TV'nin işte şeyleri arıyordu. Emrullah Erdinç arıyordu. Herkese bilgi gönderiyordum yani. Bütün medyaya ne istese görüntü, bilgi gönderiyordum yani. Şimdi elimizde olduğu zaman gönderiyoruz. Ama işte işimiz düşse de valla kimse bize <laughs> selam vermiyor. O da ayrı bir şey. <laughs> İşimiz düştüğünde de orası da ayrı bir konu tabii. Ama yaptık yani, öyle bir cimriliğimiz yok demedim. Sadece ben yapayım. Hatta yayına çağırdılar, yayına da çıktık. Sen de aynısını Fatih Aydın'da yapmışsındır yani. Yaptın da.
Ne oldu abi? Herkes iyi oldu, sonra biz kötü olduk. Hiç kimseye kötü olmaya gerek yok abi. Hepiniz cansınız, hepiniz ciğersiniz. Herkesin verdiği emek için teşekkür ediyorum. Ben yayınıma gidiyorum. Yayın açmasaydım kalırdım.
Yani eyvallah, sıkıntı yok. Zaten ben de bilgileri hızlı hızlı aktaracağım. Yavaş yavaş yapın.
Şunu da tırnak içinde söyleyeyim. Neden böyle söylüyorum biliyor musun abi? Hani şimdi insanlar Güllü'yü konuşmak yerine oturacaklar Sıddık'la Caner'i konuşacaklar. Oturacaklar işte onunla onu konuşacaklar. Halbuki Güllü'yü konuşuyorduk. Ne çabuk konu size geldi. Benim derdim bu abi. Olay çözülsün, herkesin hatası konuşulur zaten. Ki en çok ben konuşacağım. Çıkartacağım ses kayıtlarını dinleteceğim. Millet neye uğradığını şaşıracak. Görüşürüz abicim.
Eyvallah. Şeref verdin.
Seviyorum seni. Eyvallah abi.
Allah'a emanet.
Sen de.
Görüşürüz.